11. sınıf kardeşlerim selamlar, merhabalar, nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Çok iyisiniz diye düşünüyorum. Çünkü neden? Kimyayı güzelce öğrenebiliyoruz diye düşünüyorum gençler. Yorumlarınız çok güzel. Çoğunuz geçen seneki videoları izliyorsunuz ha. Geçen seneki videolara baktım böyle, geçen sene attığımız bu ilk video 60 bin 70 bini bulmuş. Güzel bir şey. Geçen seneki videoları da ben çektim. Orada da ben varım ama burada güncelleri varken gençler, güncel videoları izleseniz daha iyi olur. Çünkü paslaşabiliriz. Mesela ben o videoda sana cevap veremem. Yorumlara cevap veremem. Çünkü o geçmiş zaman. Geçen sene. Ama bu videoda, bu video altına gelen bir yoruma bir sonraki videoda cevap verebilirim. Anladın mı? O yüzden de o videoyu takip ederseniz iyi olur. Biz ne yaptık? Elektron dizilimlerini gördük gençler. Şimdi de bir atom elektron verdi mi aldı mı nasıl yapacağız? Yani iyon haline geçti mi? Bu elektron dizilimlerini nasıl yapacağız? Ondan sonra bununla alakalı izoelektronik tanecikleri göreceğiz ve uyarılmış hal durumlarından bahsedeceğiz. Ondan sonra dersimiz bitecek. Bu PDF'de bizi iki ders bekliyor gençler. 4. ve 5. ders sadece bu PDF'de olacak dedik. O zaman vakit kaybetmiyorum. Hadi gel bakalım. Dersimize başlayalım. İyonlarda elektron dizilimleri. Şimdi anyon. Anyon ne demekti? Eksi yük demekti gençler. Eksi yüklü taneciklerde biz önceden kloru şöyle yazıyorduk. Klor 17 öğretmenim diyorduk. Sonra sen bunu şöyle diyordun. 2, 8, 7'dir öğretmenim. Son katmanda 4, 5, 6, 7 elektron olursa ametaller 8'e ulaşmak için, yani soy gaz elektron dizilimine ulaşmak için, yani oktetlerini tamamlamak için ne diyordun? Elektron alır. 4 olursa 4 elektron alır. Maksat 8 yapmak hocam. 4, 5, 6, 7 olunca vermesi değil, alması daha kolaydır. 5 tane olunca 3 tane alır. Bak burada 7 tane var. Buraya da diyordum bir tane elektron alır. Ve klor ne yapar efendime söyleyeyim. Klor 17 idi. Öğretmenim 18 oldu mu eksi yüklenir. 2, 8, 8. Aynı mantıkla düşünmenizi istiyorum gençler. Bak 2, 8, burada toplam 7 var. 3. enerji seviyesinde. Son katman unutma ney? Değerlik elektron sayısı gençler. Değerlik elektron sayısı. Bunlardan ben size periyodik sistemde bahsedeceğim. Ama unutma, en dış katman her zaman değerlik elektronlarıdır. Değerlik elektron şu demektir, son katmandır. Fakat bağ yaparken kullanılan elektronlardır. Yani bağ yaparken klor bu elektronlarını kullanıyor. En son katmandaki elektronlarını kullanıyor. Haliyle ne yapacak? Son katmana bir elektron aldığında bu P5 P6 olacak hocam. Bu kadar basit. O zaman klor 17, 18 eksi oldu mu 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 soy gaz dizilimine benzedi. Yani ulaştı. Argon 18 de 3P6 ile biter. 3. periyot soy gazı, hatırlarsanız bu soy gazları bilin diye söylemiştim. Bak burada mantık kuracaksın. Hocam ne zaman elektron alır? Ne zaman elektron verir? Bunlardan bahsedeceğim. Bak selenyum 34 ya yazdım 1S2 2S2 geldim 3D10 3P4. Gençler bak 4. katman bu artık, tamam mı? 20'den sonra böyle yazıyorduk. 4. katmanda kaç elektron var? 6 elektron var. Yani bu adam 8 yapmak için oktet ulaşmak için oktet kuralına 2 elektron buraya almak ister. 2 elektron aldığında 3P6 olmuş olur. Ve elektron sayısı 36 olacağından Ne yapar? Eksi 2 yüklenir. Çünkü eksi yük 2 fazla. Dolayısıyla gençler bu soygaz kim? Kripton 36. Dördüncü periyot soygazı. Bak dördüncü periyot soygazı görüyor musun? Dördüncü periyot. Soygazların hepsi helyum 1S2 ile biter. Geri kalanların hepsi P6 ile biter diye size söylemiştim. Amaç ne? Soygazlara benzemek. Tabi A grupları için, B grupları başka küresel simetrik dediğimiz durumlara da benziyor. Küresel simetri ne hocam? Anlatacağım. Merak etme. Bir dahaki derste. Tamam mı? Şimdi katyonlarda elektron dizilimi. Bak anyonlarda hocam arada böyle D falan olsa da sen hep neye bakıyorsun? En son katmana bakıyorsun. Yani bu adam elektron almak ister. Yani neden? Çünkü bir ametal oluyor genellikle P ile bitenler. Ama olmayanları da var. Bunun da mantığını nasıl öğreneceğim biliyor musun? Mesela sodyum. Hocam sodyum 11. Sen önceden şöyle diyordun. 2, 8, 1 hocam. Bu son katmandaki son katman 1, 1, 2, 3 olunca vermek ister. Bu elektronu son katmanda bir elektron verip bir önceki katmanı 8 yapıyor ya. Sodyum 11, 10 elektron kalınca artı yüklenir. Bu da 2, 8 olur diyordun. Aynı mantıkla bak. Şurası 2. Gördün mü? Şurası 8. En son değerlik elektron sayısı da 1. Bak 3 ise bunun değerlik elektronudur. Bu adam bir elektronu verdiğinde 10 elektronu kalmıyor mu ya? Yani ne oldu hocam? Burada bir artı yük oldu ya. Hocam bak S0 oldu. Artık 2P6. Yani neon soy gazına benzedi hocam. İkinci periyot soy gazı neondur. Soy gazları bilince çok kolay oluyor gençler. Bak kalsiyum 20. Sen önceden buna ne diyordun? Öğretmenim bu 2, bu 8. Öğretmenim bu 8. Bu da 2 diyordun. En çok yaptığım buydu. Bundan daha fazla atom numarası olan 21, 22, 23 atom numaralarını yapmıyordun TYT kısmında 9. sınıfta. 20'ye kadar yaptırıyorlardı sana. Bak aynı mantıkla son katmandaki 2 elektronu verirse bu adam bir önceki katmanı 8 yapar diyorlardı. Ama artık 4s2 en dış katman, bak değerlik elektron sayısı en sona yazdığımdır diye söylüyorduk ya. İşte 4s2 bu elektronu verdiğinde 4s0 oluyor gençler. 20'ye kadar böyle çok rahat yapabilirsiniz yani. Burada ne olmuş oldu? 18 elektron kaldı. Artı yük 2 fazla oldu. Elektron diziliminde 3p6 ile biten kimdi? Argon 18 soy gazına benzemiş oldu. Anladık mı? 20'ye kadar hiçbir problem yok. Mesele 20'den sonra, tamam mı? Çünkü TYT'de de 20'den sonrasını yazdırmamalarının da bir sebebi vardı. Artık büyüdün. Kocaman oldun. Gençler, insan büyüyünce dertleri artıyor. Hayat zorlaşıyor. İşte konular da böyle gençler. Sen büyüdükçe işte böyle bir şeyler ekleyecekler hep. Ne diyoruz şimdi burada? Hocam 20'den büyük olduğunda yine çekirdeğe en uzak orbitalden elektron verilir. Bak çekirdeğe en uzaktan. Mesela biz burada ne yaptık? 4. enerji seviyesinden elektron verdi. Burada 3. enerji seviyesinden mesela sodyumda elektron verdi. Tamam mı? Bir de şunu söylemek isterim. Hocam mesela alüminyum illa şey diye düşünme. P ile biterse elektron alır. Yukarıda gösterdiğim gibi. P'lerle bitti hocam. Bir elektron alacak. P'lerle bitti. O zaman P6'ya benzemek için elektron alacak. Burada 2 elektron almış. Öyle düşünme. Mantığını anla. Mantığını anlarsan bu işi halledersin. Metaller elektron ne yapar gençler? Verir.
Alüminyum 13. Yazdın sen buraya 2, 8, 3. Son katman 3 elektron olduğundan bu adam 3 elektron vermek isteyecek. Ne yaptı? 1, 2, 3 elektron olunca vermek istiyorlardı. Haliyle alüminyum 13 diye 10 elektron kalınca artı 3 yüklenir. Burası da 0 olur. Ha, şimdi alüminyum bir de şöyle yaz bakayım. Alüminyum 13. Sen bunu nasıl yazıyorsun? 1S2, 2S2, 2P6 dedin. 10 numaralı soygaz. Değil mi? Soygazdan bak 10, 2P6, ikinci periyot soygazı 10. Sonra 3S2, 3P1. Bak öğretmenim P ile bitiyor. Buraya ben 5 elektron aldırayım öğretmenim. Bak. Bak. Benim derdim fenomen olmak değil. Bir hareket yaparım sana. <laughs> Fenomen olmak olsaydı böyle ne yapardım? Neyse. Neyse neyse o işlere girmiyorum ben. Ben dersimi anlatıyorum gençler. Bak şimdi. Şöyle. P1 ile bitiyor ama bunun değerlik elektron sayısı kaç hocam? 3. 3 oldu mu vermek ister. P1 P ile bitiyor diye alacak diye bir şey yok. Yani sen değerlik elektronunu sayacaksın yine. 1, 2, 3 olunca vermek istiyor. 4, 5, 6, 7 olunca almak istiyor. Ona göre bazen onu soruyorlar. Yani hocam diyor adam mesela burası P4'te oldu mu verdi mi? Buradan mesela 4'ünü verdi öğretmenim, ikisini. Oğlum öyle bir şey yok lan. Gerçekçi düşün. P4 ile biterse değerlik elektron sayısı aha 4S2, 4P4. En sona yazdıklarım değerlik elektronlarıdır. 4. enerji seviyesi en uzakta olanlar. Hatırlarsak bunlar yakınlık uzaklık sıralaması değildi. Bu enerji sıralamasıydı. Çekirdeğe en uzak olan hangisi bunlar? 4. enerji seviyeleri yani. Tamam mı? 3D'yi buraya yazmamızın sebebi neydi? 4P'ye göre enerjisinin daha pardon 3D'yi buraya yazmamızın sebebi 4S'e göre enerjisinin daha yüksek olmasıydı. Enerji neydi? N artı L'ydi. Önceki dersimizde o yüzden üstüne basa basa detaylı anlattım ya. Hocam bak derslerin hepsini takip etmen lazım ha. Sonra tutup böyle videoyu bu dersten başlayıp hocam sen bunları anlatmadan bunu anlatıyorum deme. Hepsini anlattım. Birinci dersten itibaren başlıyorsun. Hepsini izliyorsun. Celal Hocan senin yanında, merak etme. Bazen kızıyorum gibi olur ama ben kızmam öğrencime. Hiçbir zaman kızmam, merak etmeyin gençler. Bak şimdi mantığı anladın değil mi? Değerlik elektronda bitiyor bu iş. 1, 2, 3 olduğu zaman en son katman, yani en son katman, en değeri baş kuantum sayısı en yüksek olanlar. Bak gördün mü? Kimisi geçen biri şey yazmış. Hocam malı anlatır gibi anlatıyorsunuz. Oğlum anlamıyorsunuz gibi geliyor bana. Çünkü ben de öğrenci olsam kafam karışırdı. O yüzden üstüne çok düşüyorum, tamam mı? Burada en baş kuantum sayısı en yüksek olanlar ne olmuş oluyor? Değerlik elektron sayısı. Onlar 1, 2, 3 olunca vermek istiyor. 4, 5, 6, 7 olunca almak istiyor. Metaller elektron verir, ametaller elektron alır. Bu olay bu. Şimdi o zaman biz ne diyoruz gençler? Elektronun 20'den büyük olduğu mu nasıl yapıyoruz hocam? 20'ye kadar sıkıntı yok. 20'den büyük olduğu mu da yine aynı mantık. Çekirdeğe en uzak orbitalden elektron verilir. Yani en değeri, baş kuantum sayısı en yüksek olan orbitalden elektron verilmelidir. Gençler verilmemelidir yazmışız lan. Verilmelidir lan. Aman Allah'ım. Celal Hoca kendi yazıyor, kendi şey yapıyor. Neyse.
Bak şimdi hatırlar mısın? Birinci enerji seviyesinde N-1'e kadar değer alıyordu. L 0 alıyordu 1S. İkinci enerji seviyesinde L 0 1 alıyordu. 2S 2P. Bunları anlattık da. L falan. Yani bunlar çekirdeğe yakınlık uzaklık sıralaması. Biz bak 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, sonra 3D dolacakken bunlar oluşurken evrende 4S2 dolmuş diyoruz. Neden? Çünkü bunun N artı L değeri 4 artı 0'dan 4'tür gençler. Bunun N artı L değeri 4 artı 2'den L değeri 2 idi, hatırlıyorsun değil mi? 4 artı 3 ile 3 baş kuantum. N 3 şu. L D için 2. Topladım 5. Aa, enerjisi daha düşük olan bu. Yani düşük enerjiden yüksek enerjiye dolacakken biz o yüzden burada 4S'i öne yazıyorduk. Bunların hepsini anlattım. Bir daha anlatıyorum hocam. Ne yapayım artık? İyice anla diye yani, anladın mı? Bak 4S2. 3P'den sonra 4S2'yi doldurdum. Sonra 3D onu doldurdum. Yani bunun enerjisi daha düşük gençler. Ama her halükarda elektron verilirken enerjiye bakmayız. Çekirdeğe en uzak olan orbitalden elektron veririz. Yani şunu yaparız gençler. Bak vanadyum 23. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D3. He öğretmenim vanadyum 2 artı olacak ya. O zaman şuradan 2 elektron verdiriverelim. Bu da 3D1 olsun. Bunun yükü de falan. Bak ben ne anlatıyorum. Buradan elektron vermiyor gençler. En sona yazdığım değil. Bu enerjisi en yüksek. Ama en uzakta olan bu 4S. Görüyor musun bak en uzakta 4S. 3D daha yakın. En uzaktan verdireceksin, tamam mı? Yani buradan 2 elektron verdireceksin. Bu iki elektron gittiğinde 4S0. Elektron dizilimi de 3P6 ile 3D3 ile biter. Burası kritik nokta. Yani 20'yi geçtiğinde sen en değeri, baş kuantum sayısı en yüksek olan yerden elektron verdirtiyorsun. Anladın mı? Harika. Bak demir 26 yazdım hocam. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D4. Hocam şuradan 2 elektron bitsin, 3D4 olsun deme sakın. Bunu deme. Bunu dersen üzülürüm. Emeklerim boşuna gider. Çekirdeği en uzaktan arkadaş 4S. 4S o zaman en uzak bu. 2 tane gitti mi? 4S0, 3D6 hocam. Bitti hocam bu. Olay bu. Olay bu. Anladın mı? Yani böyle olduğunda 20'yi geçtiğinde yine en değeri en yüksek olan yerden elektron verdiriyorsun. En sona yazdığından değil. En sona yazdığının enerjisi en yüksek. Çekirdeğe en uzak değil orası yani. Oldu mu kardeşim? Olmuştur inşallah. Aynı mantıkla işte bu durum 20 atom numarasını geçince izoelektronik taneciklerin bazen izoelektronik gibi göründüğü halde izoelektronik olmadığını gösteriyor. Nasıl yani hocam? Bak şu. Hem elektron sayısı aynı hem de elektron dizilimleri aynı olan. Yani hem sayı aynı olacak hem dizilim aynı olacak. Bunlara biz izoelektronik diyoruz. Yani elektron sayısının aynı olması izoelektronik olduğunu söylemez gençler. Atom numarası 20'den küçük taneciklerde dizilimde bir sıkıntı olmuyor. Yani elektron sayıları aynı ise dizilimleri de aynı olacağından direkt izoelektroniktir diyebilirsin yani. Yani şunu diyorum. Öğretmenim sodyum 11 artı bunun 10 elektronu var. Atom numarası 20'den küçük ya. Öğretmenim bir de mesela neon 10 10.
10, 10. Hocam bunlar aynı mıdır? Evet aynıdır elektron dizilimi. Bak bu da 1S2, 2S2, 2P6'dır. Sodyumun 11 hali 1S2, 2S2, 2P6, 3S. Şöyle birazcık şuraya bakarak yazdım. Ekranda bakayım çıkıyor mu diye. Bak şöyle 3S en sona yazdım, şuraya yazayım. 3S1'dir gençler. 3S1'dir. Şuradaki en sondaki elektronu verdiğinde bak dizilim yine 1S2, 2S2, 2P6 değişmiyor. Değişmiyor. Biz ne dedik? Her şeyi mantığını anlatacağım size dedim ya. Her şeyi göstererek anlatacağım dedim size. Bak gösteriyorum. Atom numarası 20'den küçük oldu mu elektron verdim aldım fark etmiyor. Elektron sayısı aynıysa kardeşim 10, 10 dizilimler de tık tık aynıdır. 1S2, 2S2, 2P6 gördüğün gibi. Ama 20'den büyük olduğunda o 4S'lerde muhabbet değişiyordu ya. O zaman izoelektronik olmayabilir. Yani sayıları aynı olduğu halde dizilim aynı olmayabilir. Tıpkı ne gibi hocam? Şu gibi. Kalsiyum. Büyüttüm biraz daha, daha güzel görelim. Gençler kalsiyum 20. Bak bunun 20 elektronu var. Yazdım. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2. Güzel. Öğretmenim skandiyum artı oldu mu 20 elektron olur. Neden? Artı yük bir fazla olacak. Bak ben sana ne diyorum? Böyle olduğu zaman ne yap biliyor musun? İlk önce nötrünü yaz. 21 tane yazalım. Skandiyum. 21 tane yazıyorum gençler. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 20 yaptı değil mi? 3P6 argon 18, 4S2 20, 3D1 mi? Hocam ben 2, özür dilerim, bir elektron verdirteceğim. Hocam bu bir elektron nereden verir? Bak bundan mı verir? Öğretmenim buradan verdi. Bak bu da 4S2 ile bitti. Bu da 4S2 ile bitti. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok gençler. Ne dedim? En uzaktan verecek. Yani elektron buradan verecek. Şuradan bir elektron gitti mi ne oldu? 4S1, 3D1. Buna dikkat et. Tamam mı? 4S'te kalmazsa 3D'ye geçersin. Hocam mangan 25 bak 5 artı olmuş demek ki 20 var. Neydi? Elektron sayısı da iyon yükünü toplayınca proton sayısı oluyordu. Yani artı yük 5 fazla demek. Türkçe meali. Anladın mı? Güzel. Anlatabildim mi diye sorayım. Hocam manganın nötr halini bir yaz bakayım ya. Mangan 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D5'tir. Normal bak proton sayısına göre yap. Sonra 5 elektron verdirttireceksin. Hocam buna 2 elektron şuradan gitti. Şu 2 gitti. Şuradan da 3 elektron gitti. Eksi 3 diyelim. O zaman 2 elektron kalır burada. Bak 4S0 3D2. Görüyor musun? Bak bunların bu 3D2 ile bitiyor. Bu 3D1 ile bitiyor. Bu 4S2 ile bitiyor. Üçü de birbirleriyle izoelektronik değil gençler. Sorularda buna dikkat et. Tamam mı? 20'yi geçtiğinde sen bunu yaz. Acaba kasma mı yapıyor diye bir bakalım. Evet azıcık kasma var. Hemen düzeltiyorum. Niye yapıyor anlamıyorum. Arada böyle yapıyor merak etme. Bir kere yaptıktan sonra da bir daha yapmıyor, tamam mı? Alıştık ama artık. Geçen seneki videolarda da çok oluyordu böyle.
Yani tabii gençler kaliteli bir capture kartı olsa fena olmazdı da yani fiyatlar almış başını gitmiş hocam, bu ülkenin ekonomisi ne olacak yani? Yani şöyle diyoruz. Yukarıdaki taneciklerin elektron sayıları aynı olduğu halde dizilimleri aynı olmadığı için bu sebeple izoelektronik değildirler dedim ve bir sorun var. Onu çözeceğim gençler dedik. Bak, nikel 27 atomu ile ilgili aşağıda bazı bilgiler verilmiş. Buna göre yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Hocam nikel 27'yi yazıyorum. Nikel 27. Bak sana kısa yol yazayım mı? Hocam argon 18 soy gazını, soy gazları sadece kullanıyoruz gençler. Elektron dizimi ne? 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6 değil mi? P6 ile bitiyor. Bu 18. Şöyle yazabilirsin bak. Argonu 18'e kadar aynı. Sonra bak 3. periyot bitiyorsa 4. periyot S ile başlayacak. 4s2, 3d7. Şöyle yazabiliriz aslında yani. Şuna itibaren 4s2, 3d7 gibi düşün yani. Şuraya kadar aynı diyorum dizilim. Bak burada daha iyi göreceğiz. Hatta ben bunu gösterdim. Bunu zaten ileriki derslerde de göstereceğim de. Düz yazalım çünkü L0 falan diyor. Normal yazayım ya. Normal yazayım dur. Videoyu da kesmeyeceğim burada. Bak 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6 argon. Bak 3P6 argon, 2P6 neon. Tamam bak bunlar şimdi aklında dursun. Bu kısa yolu anlatacağım sana. Sonra ne geldi? Sonra şuraya 4S2, 3D7. Bak 4S2 dedim. 18, 20, 27. Tamam. Hocam artı 2 yüklü 3D iyonu diyor, 3D5 ile biter. Artı 2 yüklü düşünelim bunu. Artı 2. O zaman bunun 25 elektronu var demektir. Artı yük 2 fazla olacak. Hocam ne oluyor? Şuradan 7 ile 2 elektron gitti. D5 ile biter. Doğrudur. Değildir. Tamam değildir. Benim canımı sıkma. Elektron nerede verecek? En yüksek. En değeri en yüksek yerden verecek. Yani 4s2'den verecek. Bu elektron giderse bu 3D7 ile biter. Tamam mı? D5 ile bitmez. Yanlış. L0 olan toplam 8 elektron vardır. Kaç defa yazdık? L0, 1, 2, 3. Açısal momentum kuantum sayısı 0 olursa S, 1 olursa P, 2 olursa D, 3 olursa da F mi oluyordu? Evet. Yani bana ne diyor? Aha şunları diyor. Şunları diyor. Gördün mü? L0, S orbitallerindekini soruyor yani. Baktım. 2, 4, 6. Hocam bu 2 gidiyor. Bak. Bunun nikel atomu ile ilgili diyor. Şu birinci öncülde artı 2 yüklü iyonuydu. Burada nötr haline göre yapacağız. Yani nötr hali bunun 27'ye 27'dir. 27'ye 27'dir. Buradaki elektronlar da gitmemiştir nötr haline göre. Yani bak şöyle dedim. 2, 4, 6, 8. Sakın artı 2 ile karıştırma. O birinci öncülde, tamam mı? Böyle sorularda buna dikkat et. Dolayısıyla bu doğru olacak. MC artı 1 bölü 2 olan en fazla 15 elektron içerir. Bak şuradaki en fazla en aza dikkat et. Çünkü neden? S'lerde tek orbital var 2 elektron. S'lerde tek orbital var 2 elektron. P'lerde öğrendik artık 3 orbital var 6 elektron gençler. Şöyle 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 Hund kuralına göre, Hund'a göre yazmadım. Siz Hund'a göre yazın.
Şöyle Hund'a göre yazayım. İlk önce yukarı yönlü bakanlar ya da aynı yöne doğru bakanlar, sonra ters yöne doğru bakanlar. S2. Sonra bak dikkat et gençler, dikkat et. Şöyle şuraya 7 tane yazdım ya, bu sorular işte buraları zor gibi ama değil aslında. Şimdi hocam ben yukarı yönlü bakan hepsine, bak yukarı yönlü bakan hepsine ne diyeyim? Artı 1 bölü 2 diyeyim. O zaman bak 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yukarı yönlü bakanlara artı 1 bölü 2 dersem 15 tane oluyor. O zaman en fazla 15 tane elektron içerir. Evet, doğrudur gençler burada. Tamam, doğru cevabım E seçeneği olacak. Neden? Bak. Çünkü bunlar eksi 1 bölü 2 de olabilir. Eksi 1 bölü 2 de olabilir. Bak şöyle eksi 1 bölü 2 de olabilir. O zaman en fazla eksi 1 bölü 2 olan 15 tane. En az, o zaman farklı kaleme geçtim. Şunlar olur. Bunlara artı bölü 2 derim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördün mü? Yani şunlar da artı 1 bölü 2 olsa, artı 1 bölü 2 olsa o zaman en az 13 tane olurdu. Sonra deseydi ki en az 13 tane içerir. Evet, o zaman aşağı yönlü bakanlara bakardım. Aşağı az olanlar derdim artı 1 bölü 2. En fazla dediği için ben de bu dizilimde yukarı yönlü bakanları daha çok yazdığım için o zaman diyorum ki yukarı yönlü bakanlar artı 1 bölü 2'dir. Çünkü emin değilim. İkisi de olabilir. O yüzden en az, en fazla falan buralara burada dikkat ediyorsunuz gençler. Umarım anlatabilmişimdir. Doğru cevabım 1, 2 ve 3 demiş olduk ve geldik nereye gençler? 20 dakika olmuş. Derslerin çok uzun olmasını istemiyorum. Arada tabii uzun dersler çıkıyor. Bazen birleştirmemiz gerekiyor ama burada kalacağım. Bu da bu sene çok ders olacak ama kısa kısa olacak. Leblebi gibi sen her yerde izleyebil diye, tamam mı? Şimdi bir ara ver. Bak şu kısmı oturttuysan bana yeter. Tamam mı? Şimdi burada anlattık bu kısmı. Bundan sonraki dersimizde uyarılmış atomlarla devam ediyoruz gençler. Küresel simetriyi anlatacağız. Özel dizilimden bahsedeceğiz. Ve ardından bu kısım bitip periyodik sisteme geçeceğiz. Periyodik sistemden sonra zaten konu bitiyor. Hiç merak etme. 2 videoda, 3 videoda ben senin okulda olduğun yerden de öne geçeceğim. Ünitenin hepsini bitireceğim. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Şimdi burada kaldım. Bundan sonraki dersimizde, 5. dersimizde az önce saydığım konularla devam edeceğiz. Kendine iyi bak. İyi çalışmalar.